Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market 25 Temmuz 2025 Cuma Aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Digisu marka 55 inç Ultra HD Google TV 13.490 lira. RKS marka katlanabilir elektrikli bisiklet 24.900 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set 9250 lira. Ahtapot fan 399 lira. Şarjlı damacana pompası 175 lira. Çubuk blender 890 lira. Sinek engelleyici led gece lambası 99 lira. Powerbank 599 lira. Bluetooth hoparlör 399 lira. Oyun konsolu 620 farklı klasik oyun var 599 lira. Polo Smart TWS kulaklık 449 lira. Akülü vidalama seti 1750 lira. Kırıcı delici matkap 2490 lira. 12 watt akülü vidalama seti 1290 lira. Sunta kesme makinesi 2200 lira. Darbeli matkap 1000 lira. Avuç taşlama makinesi 1000 lira. Dekupaj testere 1000 lira. Şarj edilebilir led fener 600 lira. Kıl testere seti 7 parça 239 lira. Polisaj ve zımpara seti 8 parça 199 lira. 3+1 basamak profil merdiven 699 lira. Silikon tabancası 119 lira. Mini makaralı kablo 5 metre 499 lira. Boyacı seti 5'li set 249 lira. Parmak rulo 59 lira. Aqua tavan boyası 10 litre 499 lira. Aqua iç cephe beyaz plastik boya 399 lira. Pas sökücü sprey 75 lira. Kamp sandalyesi 289 lira.
ABS büyük boy valiz 829 lira. Gabardin şort erkek 299 lira. Hambes şort erkek 199 lira. Hambes şort kadın 199 lira. Hasır şapka 139 lira. Kadın cüzdan 125 lira. Tekli bebek body 75 lira. File çanta üçlü set 75 lira. Sulu diş kaşıyıcı 50 lira. Sakal kesme örtüsü 59 lira. Çelik tencere 16 santim 569 lira. Akasya yuvarlak sunum tabağı 149 lira. Buzluk termos 60 litre 2000 lira. Musluklu piknik termos 6 litre 345 lira. Buz aküsü 19 lira. Alüminyum döküm kek kalıbı 249 lira. Rendeli saklama karıştırma kabı 179 lira. Engelli köpeği oyun seti 649 lira. Sesli büyük teker araba 249 lira. Oyuncak motosiklet 79 lira. Eğlenceli gözler boyama kitapları 55 lira.